Nagin.
Hı? Ne oldu? Neden durdun? Hadi söyle.
Bak. İşte bu o.
Kim Feryal?
Hani sana bahsettiğim, beni sürekli takip edip telefonda tehdit eden adam. Bu o.
Ona gününü göstereceğim. Bakalım polisin elinden nasıl kaçacak.
Hayır Nagin. Onunla uğraşmanı istemiyorum.
Ama neden?
Bu benim meselem. Ve kendim halletmeliyim.
Peki tamam. Ben de seninle geleceğim.
Hayır. Burada beni bekle. Hemen gidip ona unutamayacağı bir ders vereceğim. Yine mi sen? Senin kadar ucuz birini görmedim.
Ne yapabilirim? Kalbin ellerinde çaresizim. Seni görmezsem ruhumun acısı hiç dinmiyor. Bak eğer bana evet dersen, inan bana seni bir daha asla rahatsız etmeyeceğim. Lütfen sadece bana evet de, hepsi bu.
Sana kaç kere peşimi bırakmanı söyledim. Ama beni hiçbir zaman dinlemedin. Polise gideceğim. Bakalım o zaman ne yapacaksın?
Kime istersen şikayet et. Senin peşini asla bırakmam.
Benden ne istiyorsun? Neden sürekli benim peşimdesin?
Çünkü seni her şeyden çok seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Eğer benim olmazsan başkasının da olmana asla izin vermem.
Sana kaç kere söyledim, ben nişanlıyım. On gün sonra düğünüm olacak. Yalvarıyorum, bırak beni. Beni rahat bırak.
Senin düğünün ben öldükten sonra olacak, tamam mı? Hadi evet de, yoksa sana bütün dünyanın tahmin edemeyeceği bir ders veririm.
Sen beni değil, git başkasını tehdit et. Yüzüne tükürmeye bile değmezsin. Senin gibi biriyle evlenmeyeceğim. Senin gibi birine insan bile denmez ve bunun farkında değilsin.
Kabul etmeyeceksin.
Evet, etmeyeceğim. Öleceğimi bilsem bile evlenmem. Sen, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa! Aa, hayır! Aa!
Feryal! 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 Dur!
Hadi hadi daha hızlı.
Feryal!
Hadi.
Feryal lütfen dayan. Geldik, çok az kaldı. Lütfen dayan. Lütfen daha hızlı, arkadaşım ölmek üzere. Çabuk olun. Lütfen dayan. Ne olur hadi lütfen dayan. Lütfen, lütfen. Lütfen. Daha ne kadar yolumuz kaldı?
Kızın adı Nagin Fiyaz. Özel bir otobüs firmasında hostes olarak çalışıyor hanımefendi.
Ne?
Sanırım Sultan Bey ona deli gibi aşık. Ve sadece onu görmek için otobüste seyahat ediyor.
Sevgili seyirciler, maalesef başka bir kadına saldırı olayına daha şahit olduk. Kimliği belirsiz bir adam otobüs durağında bir kızın yüzüne kezzap atıp kaçtı. Kızın durumu kritik.
Doktor, ben Feryal'in arkadaşıyım. Feryal'in durumu nasıl? Yüzü yandı. Birçok sivil toplum kuruluşuyla konuştum. Bize yardım etmeye hazırlar. Onun bütün ameliyat masraflarını karşılayacaklar. Şu anda durumu nasıl? İyi olacak değil mi?
Bakın, yanık sadece yüzü değil, hayati organlarını da etkilemişti. Elimizden geleni yaptık ama onu kurtaramadık. Gerçekten çok üzgünüm. Hemen ailesine ve polise haber verin ve güçlü kalmaya çalışın. Başınız sağ olsun.
Efendim, Neden girmemize izin vermiyorsunuz?
Bize Biraz yardımcı olun.
İzin verin, girelim. Hadi. Biraz yardımcı olun.
Lütfen biz de girelim.
Neden girmemize izin vermiyorsunuz?
Lütfen
Haber alma hakkımızı engelliyorsunuz.
Sizden rica ediyoruz.
Lütfen yolu açın.
Haber alma hakkımız var.
Bir kız evden dışarı adımını attığında dışarıdaki her erkek ona kötü gözle bakar. Bizim işimiz de böyle. Böyle insanlarla yüzleşmemiz gerek. Maalesef taciz bizim kültürümüzün bir parçası. Sen de biliyorsun, büyük şirketlerde bile bu yaşanıyor. Daha ne kadar ailemize yük olacağız ki? Kendi çeyizimiz için para biriktirmeliyiz. O adam cahilin teki ve benim peşimden ayrılmıyor. Teklifini kabul etmezsem beni kesinlikle öldüreceğini söylüyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim. Ondan ne istiyorsunuz? Bu nasıl bir şey? Hala anlamıyor musunuz? Ne istiyorsunuz? Böyle yaparak elinize ne geçecek?
Ne demek istiyorsunuz? Olayı haber yapıyoruz. Kurbanla nasıl bir bağınız var?
Onun oda arkadaşı olduğunu duyduk.
Bu neden umurunda?
Ayrıca olayın sizin önünüzde gerçekleştiği söyleniyor.
Suçlu kezzap attıktan sonra kaçmış.
Bir şey söyleyecek misiniz bunun hakkında?
Bir şey söyleyecek misiniz?
Lütfen bu konu hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Siz onu tanıyor musunuz?
Evet.
Lütfen bize
Cevabınızı
Bunun
gördüklerinizi anlatın.
bekliyoruz.
neden olduğunu biliyor musunuz?
Lütfen. Bize anlatır mısınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.